Maymun çiçeği hastalığı Mpox virüsünün neden olduğu bir enfeksiyondur. Hastalık maymunlar ve sincaplar, sıçanlar ve fareler gibi kemirgenlerden insanlara bulaşabilir. Bulaşma hasta hayvanın ısırması, tırmalaması, kanı, vücut sıvıları veya eti ile temas yoluyla gerçekleşebilir. Ciltteki çatlaklar, çizikler, ağız, göz ve burun yoluyla virüs vücuda girebilir. Maymun çiçeği hastalarının kullandığı giysi, havlu, çarşaf gibi eşyalarla temas sonucu bulaşabilir. Bulaşma için yüz yüze uzun süreli yakın temas gerektirdiğinden büyük salgınlar beklenmemektedir. Virüsle temasın ardından genellikle 5. günde yüksek ateş, baş ağrısı, halsizlik, yaygın vücut ağrısı, lenf bezlerinde şişlik ve su çiçeğine benzer cilt döküntüleri gibi belirtiler ortaya çıkar. Hastalık genellikle 2 ile 4 hafta içinde kendiliğinden iyileşir. Korunmak için hasta kişilerle temastan kaçınılmalı, temas durumunda maske ve eldiven kullanılmalı ve el hijyenine dikkat edilmelidir.